Selam arkadaşlar. Geçen hafta Dark Mini Guardian hakkında e, inceleme ve videosu yapmıştım ve kendi düşüncelerimi aktarmıştım. O videonun altına bir arkadaşımız sormuş, e, kullandığın ekipman, malzeme nedir, yazar mısın diye. E, şimdi bir haftada çok şey değişti. E, anakart değişti, soğutucusu değişti. Burada masanın üstünde komple e, operasyonla iki bilgisayarın anakartını değiştirdik. Bugün bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. İşte kasanın içinde ne var, ne tür malzeme kullanıyorum. Onları tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ayrılmayın. Dediğim gibi kasanın içinde anakart ve soğutucu değişti. A üç yüz yirmi anakartı çıkartıp Gigabyte A üç yüz yirmi M S iki H modelini çıkartıp yine Gigabyte'ın Aorus B dört yüz elli M modelini taktım. Anakartın özelliği B dört yüz elli özelliklerini zaten biliyorsunuz. Bu anakartta iki tane adreslenebilir R G B portu var. Bir tane de normal on iki voltluk R G B portu var. Soğutucunun hem soğutucunun kendisi hem de fanı adreslenebilir R G B olduğu için bunları R G B, A R G B portlarına taktım. Bu sayede işte renk değişimi, sabit renk, kapalı, açık şekilde kullanma işte, imkanım oluyor. Soğutucu Ryzen beş iki bin altı yüze göre çok çok fazla geliyor. yüz yirmi milimetre olduğu halde iki bin altı yüze tamamıyla yeterli. iki bin altı yüzü normalde stok soğutucuyla da sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Biraz sonra Cinebench R yirmi testini de göstereceğim. Hani gördüğü maksimum yük altındaki derece elli dört. Normal standart e, kullanımda ya da boşta kalırken oda sıcaklığı yirmi yedi otuz otuz bir dereceye geçmiyor. Yani gereksiz e, güçlü bir soğutucu oldu iki bin altı yüz için ama görüntü itibariyle görüntüsü güzel. Ekran kartı geçen videoda da vardı. E, X F X'in R X beş yüz seksen X X X Edition modeli, hafif bir overclocklu modeldir. RAM'ler e, Crucial'ın iki çarpı sekiz gigabayt üç bin megahertz'lik kitleri dual çalışıyor. Çift kanal çalışıyorlar. Diğer tarafta S S D'ler hakkında da biraz bilgi vereyim. E, üst taraftaki X D aslında iki yüz kırk gigabaytlık S S D. Üst taraftaki gördüğünüz gibi S U altı yüz otuz. Alt taraftaki de S U altı yüz elli. Bu S S D'lerde ciddi bir sorun var. Ucuz, dandik S S D'ler diyeyim açıkçası. Bu S S D'lerin içinde D RAM dediğimiz cache olarak kullanılan RAM'lerden mevcut değil. Şimdi diyeceksiniz S S D'nin içinde RAM'in ne işi var? Ama gerçekten de böyle kaliteli S S D'lerin içinde hız kaybı yaşanmasın diye cache olarak kullanan işte ortalama yüz yirmi sekiz megabaytlık bir RAM modülü vardır. Bunlar da yok. Bunun eksi yanı nedir? Eksi yanı aşırı yük altında ya da S S D doldukça yazma hızı yavaşlar. Yani şu üstteki S U altı yüz otuzda komple doldurunca yazma hızının on megabaytın altına düştüğünü gördüm ki hard diskten daha da yavaş bir yazma oranı vardı. Sonra bir format atıp temizleyip biraz daha az doldurduktan sonra bu yazma hızı düşüklüğü Düzeldi. Yani S S D alacaksanız gerçekten üç beş fazla ödeyip kaliteli, e, Samsung Crucial tarzı S S D'lerden almanızı tavsiye ederim. E, bunlar günlük kullanımda idare edecek S S D'ler. Ancak, e, ciddi bir şekilde makinenizi kullanıyorsanız, işte iş için olabilir, başka bir şey için olabilir. E, Adata tarzı, bu S U altı yüz otuz altı yüz elli tarzı S S D'leri tavsiye etmiyorum. Hani kasadaki genel değişiklik bunlar oldu arkadaşlar. E, anakartla soğutucu değişti. Görünüm olarak gayet güzel. Kendim kullanmıyorum. Kendi kasam diğer çalışma odasında duruyor. Anlatmak istediğim bunlar. E, kulaklık olarak James Dunkey yedi yüz on bir galiba olması lazım kullanıyor. Kulaklıkta bir sorun yok. Kulaklığın en büyük sorunu, e, kablosu, orijinal kablosu. Bu kulaklık sanırım dört ay sonra garantiye gitti. Kablosu kırılmış. Çünkü orijinal kablosu sürekli, e, iç içe dönüp içindeki kabloların kırılmasını sağladı. Sağ olsun ince hesap kabloyu değiştirmiş, yeni kablo takmış. Taktığı kablo da, e, pek fazla dönmeyen, iç içe dönmeyen bir kablo. O yüzden gayet memnunuz şu anda. Monitörümüz burada O B S'te görüyorsunuz. yetmiş beş megahertzlik bir milisaniye tepki süresi olan, e, ViewSonic'in V X yirmi dört elli yedi modeli. Bunları da geçen sene almıştım. Kendi bilgisayarımda da aynı monitör var. Gayet memnunuz. E, tabii yüz kırk dört, iki yüz kırk, iki yüz seksen hertz tarzı bilgisayar monitörü olsa daha da memnun olurduk. Ama bunlar gayet günlük kullanım için, e, yetiyor. Şurada üstünde J-Win yazıyor. iki artı bir ses sistemi var. Bası gayet güzel. Çok hoşuma gitti. E, pek kullanılmıyor. Daha çok kulaklıkta kullanılıyor bilgisayar. Genel olarak bunlar arkadaşlar zaten, e, Dark Mini Guardian hakkında bilgileriniz var. Bunları aktarmak istedim. Kasada kullandığım malzemeler bunlar. E, fiyat hakkında bir bilgim yok şu anda. E, anakart fiyatı abartı bir şekilde yükseldi. Ben aldığımda dokuz ay önce sıfır olarak altı yüz elli liraydı. Şu an Vatan Bilgisayar'ın birkaç mağazasında sekiz yüz küsür liraya var. E, geri kalan bir iki, e, stokçuda da işte bin bin iki yüz lira arası satılıyor ki kesinlikle alınmaz o fiyata. Dediğim gibi ben aldığımda altı yüz elli liraydı. Soğutucuyu Teknobiyotik'ten aldım. Orada da indirim vardı. Yani genel olarak böyle arkadaşlar. Kasa içeriğini merak eden arkadaşlar için e, fiyat bilgisine sahip değilim. Şu an e, fiyatlar nedir? Yani anakartı dediğim gibi altı yüz elli liraya almıştım dokuz ay önce. Birkaç hafta önce ekran kartını ince hesap cuma indirimden bin iki yüz kırk dokuz liraya aldım. RAM'ler tanesi herhalde iki yüz elli liraydı. Yani bu şekilde fiyatlar da fiyatlar sürekli değiştiği için kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Soğutucunun üzerinde sanki ayna varmış gibi gözüküyor. İçindeki A R G B gözükmüyor. Onu da bir yakından göstereyim. Böyle büyük bir kar tanesi gibi renk değiştiren bir şey var. Ama işte aynalı olduğu için pek belli olmuyor uzaktan. Bunlar birbirine senkron ayarlı. Bunları farklı ayarlayabiliyorsunuz. İki tane A R G B girişi olduğu için. Senkronu seçtim. Yani ikisi de aynı zamanda aynı renkte dönüyor. Hani performans olarak gayet, e, memnunum. Dediğim gibi Cinebench R yirmide elli dört dereceyi geçmedi sıcaklık. Bu da gayet iyi. Buydu arkadaşlar. Yani kısa bir update vereyim dedim. Kasa içerisinde ne değişti? Görünümü nasıl oldu? Bence gayet hoş duruyor. Geceleri de ışık kapalıyken güzel duruyor. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.